Edinilen bilgiye göre motosikletiyle seyir halinde olan Saniye Yılmaz plakası öğrenilemeyen A Ç idaresindeki beton mikseriyle çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle yola savrulan motosiklet sürücüsü ağır yaralandı. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri tarafından yapılan kontrollerde Saniye Yılmaz'ın olay yerinde hayatını kaybettiği belirlendi. Sosyal medyada motosiklet üzerine içerikler üreterek ünlenen kadının cenazesi otopsi yapılmak üzere Gebze Fatih Devlet Hastanesi'nin Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Buradaki işlemleri sonrasında yakınları tarafından teslim alınan genç kadının cenazesi Kirazpınar Mahallesi Hazreti Ömer Camisi'ne getirildi. Burada ikindi ezanı sonrasında kılınan cenaze namazının ardından genç kadın Pelitli Mahalle Mezarlığı'na defnedildi.
Merhume kardeşimize karşı ahirete taalluk eden dünyevi, uhrevi, maddi, manevi, insani ve İslami hak ve hukuklarınızı helal eder misiniz? Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhume kardeşimizin temiz ruhu için, siz kıymetli cemaatimizin de geçmişlerinin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.